Ma alimallahu min abdin nedame ala zembin illa gafara lehu kablen yestağfirehu. Allah kulunun pişmanlığını bildiğinde daha o estağfurullah demeden Mevla o kulunu affeder. Bu hadisi şerif çok çok bize günümüzde lazım olan bir hadistir. Şimdi mesela biz helalleri anlatıyoruz, haramları anlatıyoruz. Helalin helal olduğunu ben demiyorum, haramın haram olduğunu ben demiyorum. Dinimiz, dinimizin sahibi Allah Celle Celaluhu. Şimdi bazı insanlar özelden oluyor vesaire, diyor ki ben dinimin hakikatlerini duymak istiyorum, öğrenmek istiyorum. Yani şu helali haramı bileyim, hiç olmazsa yani iman dairesinde kalayım, şu helalleri haramları bileyim, ay Allah razı olsun hocam diyor. Ben söyle diyor, tamam biz yanlış yapsak da, günah etsek de, hataya düşsek de hiç olmazsa efendim inkar etmeyelim, inkar belasına düşmeyelim. Bundan dolayıdır ki yaptığımız bir hatadan dolayı da estağfurullah nasıl bu hataya düştük, nasıl biz bu yanlışı yaptık diye Rabbimize münacaat edelim hiç olmazsa. Ama bir insan bir günah işlediği zaman ne var ki bu günah, niye bu günah olsun diye dinden çıkar. Sen Allah'a kafa tutuyorsun. Ne var ki dediğin efendim e, hocanın sözü değil. Hoca da Allah'ın bir kuludur. Söyleyen alim de bir Allah'ın kuludur. İmam-ı Azam da Allah'ın kuludur. Onun helal dediği, haram dediği, hükmettiği bu caizdir, değildir dediği, oturup kendisi bu caiz, bu değil, haşa. Böyle bir şey bir ilim ehli yapmaz bunu. Yani o yaparsa zaten ilim ehli olmaz. Bundan dolayı bir insan helali bilecek, haramı bilecek. Bildiği haramdan dolayı, yanlıştan dolayı da bir hataya düşünce ben nasıl bunu yaptım diye nedamet duyduğu anda Mevla onu affediyor. Sonra fiili olarak da estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah derse Mevla onu affeder diyor. Bütün mesele bu. Ettaibi minezzenbi, günahına tövbe eden kemen la zembele işlememiş gibidir. Yani bir insan günahı bozsa bile bir daha tövbeye devam edecek. Bir daha bozdun, bir daha tövbeye devam edecek. Çünkü Allah'tan başka gidecek kapı yok. Kulunu bağışlayacak başka bir merci yok. Onun için daim olarak kul yaptığı hata ve kusurlar hususunda Allahu Teala'dan affı mağfiret dilemeli ve itiraz etmemeli.